Gençler, bugün günlerden Apache Motor, Işıldar, Işıldar Motor, Antalya'nın markası. Ben burada daha önce de video çektim biliyorsunuz. Bugün şimdi Apache'nin yeni bir modeli çıkmış. Joy yüz yirmi beş, yüz yirmi beş C C scooter'ı, onu çekmeye geldim. Burası bilmeyenler için söyleyeyim. Bak şöyle uzaktan göstereyim biraz da. Dur. Burası Işıldar Motor'un e, Antalya'nın fabrika satış mağazası. Yani direkt fabrikanın kendi mağazası. Zaten organize sanayi bölgesinde fabrikada, orada üretiliyor bu motorlar. Burası da yani kendi satış mağazaları. Etiler Mahallesi'nde Kızılırmak Caddesi üzerinde, bilmeyenler için söyleyeyim. Şimdi gençler, Apache'nin Joy yüz yirmi beş modeliyle beraberiz bugün. Bak şöyle göstereyim. Joy yüz yirmi beş. Böyle biraz şey tarzında. Honda Space'i ya farklı aslında. Tam Honda Space'i demeyeceğim. Değişik bir kasa var bunda. Yani o çok hani bilinen klasik e, Honda Space'i tarzı var yani, e, bütün Türkiye'deki markalara yayılmış. Ondan biraz daha farklıca bu. Şimdi bunun üzerine bir atlayalım. Şöyle gidelim. E, gri rengi var. Lacivert rengi var. Burada yok şu anda. Biraz önce sevgili Ümit'le konuşuyordum. Soruyorsunuz. Kadrajdaki Ümit bak. Kadrajdaki Ümit burada çalışıyor. Seni gösteriyorum kadrajdaki Ümit diye de. Ümit, seni diyorum kadrajdaki Ümit'i tanıtıyorum da. Du- duymadı, benim sesim gitmiyor da. Ümit sağ olsun buranın e, sorumlusu, o hazırlıyor bu motorları bana. Şimdi burada yani bu modelin bir laciverti bir de gri rengi var tahmin ediyorum ama onlar burada yok. Şimdi biraz önce Ümit'le konuşurken söyledim abi, ilk bir bayağı bir üretildi. İlk parti hemen bitti dedi. İkinci parti üretilecekmiş. Bir tane kalmış. Zorla dedi, <laughs> aldım dedi, fabrikanın elinden bir tane getirdim. Duruyor dedi. Şimdi atlayalım üzerine. Şöyle arkada bir yer buluruz kendimize. Ee, dışarıdan baktığında alçak bir motor. Üstüne oturduğumda alçak bir motor. İlk oturdum, selesi böyle yumuşak. Geniş bir sele. Gövde de geniş. Yani mesela ayak basma yeri geniş. Düz taban. E, bir şeyler taşıyabilmek için, paket maket, kutu mutu taşıyabilmek için böyle uygun bir ayak basma yeri var. Böyle iki tane kocaman geniş saklama gözü var. Onları şimdi size yolda göstereceğim. Gençler, anahtarsız çalıştırma ve düğmeye basarak açmak zorunda değilsiniz. Şimdi burada görebilecek misiniz bilmiyorum. Basıyorsunuz, çeviriyorsunuz. Yani cebinizde olduğu sürece, anahtarı da göstereceğim size, cebinizde olduğu sürece şey yapabiliyorsunuz. Ee, enteresan, koltukla gidon arasındaki mesafe uzun. Yani aslında uzun da bir motor. Öyle kısa bir motor değil yani. Hop çalıştı. Sessiz çalışıyor. Güzel sessiz çalışıyor. Böyle lacivert zemine e, beyaz harfli ve rakamlı bir göstergesi var. Dijital göstergesi. Şu aradan çıkalım. Yumuşacık kalktı. Çok yumuşak kalktı. Bağırmıyor da.
Şöyle Ümit de sağ olsun diyor ki abi şu arayı sana açtım, oradan çık dedi. Bayinin önü. Evet, biraz şey e, havası var. E, Honda motoru var üzerinde, yani varyatörü var diyorlar. Sessiz çalışıyor ve hafif böyle üzerinde giderken sana bir Honda izlenimi hafif veriyor. Sağımıza solumuza bakalım. Sesini dinliyor musunuz? Tok, yani bağırmayan, böyle cayır cayır bağırmayan tok bir sesi var. Şey, kısa boylular rahat kullanır bu motoru gençler. yüz yirmi beş C C olduğunu söylemiştim değil mi? Yaklaşık dokuz beygirlik bir gücü var. Biraz önce e, internet sitesine baktım. Şuradan araba geliyor, yavaşlayayım da. İnternet sitesinde çok fazla bir teknik özellik yok. Hatta Ümit'e de dedim ki ya şeye, fabrikaya rica etsek dedim, merkeze. Biraz teknik özelliklerini arttırsalar. Ee, sadece böyle dokuz nokta bir beygir gibi bir e, şey yazıyor. Ağırlık bilgisi yok. Tork bilgisi yok. Biraz hızlanayım bakayım. Güzel, gayet güzel hızlanıyor. Ee, benzin deposu kapasitesi altı litreymiş. Onu Ümit söyledi. Ama yazmıyor. Yani ben burada öğrendim ama kullanıcılar, daha doğrusu hani internet sitesine bakanlar şey yapamayabilir. Göremey, görmeyecektir. Göremeyebilir mi? Süspansiyonu yumuşak gençler. Bak, elli kilometre sürate çıktı. Şurada bir yeşillik var. Ben, ben burada halledeyim bu işi. Aa, parka gitmemize gerek yok. Boş ver, burası tenha. Bak şu yeşillikte halledeyim ben size bu işi gençler. Şöyle duralım. Çok fazla açılmaya gerek yok. Apachi Joy. Hop sustu. Apachi Joy yüz yirmi beşi kısaca tanıtayım. Bekleyin, hemen geliyorum. Geldim geri. Bu sefer böyle bir yeşilliğin üzerinde çekiyorum gençler size bu videoyu. Şöyle bak, etrafından böyle göstereyim. Özelliklerine bir daha şöyle tekrarlayayım. yüz yirmi beş C C hava soğutmalı, enjeksiyonlu bir motora sahip gençler. Ee, önde arkada, şimdi önde arkada demeyeyim, onları okuyacağım, durun. Şey yapmadım, bakmadım. Ön disk, arka kampana fren ve kombine fren sistemi var. Kombine, yani A B S yok, kombine fren sistemi var. Bak çift hortumu var. Şu lastik ebatlarını bir okuyayım dedim size. Bakayım öbür tarafından görebilecek miyim? doksan doksan on iki önde on iki inç. doksan doksan on iki jantı var. Şu arkaya bakalım. Önün disk olduğunu söylemiştim.
Arkada da kampana fren var gençler. Arkanın ebatları üç buçuğa on. Önde on iki, arkada on inç jantı var. Joy yüz yirmi beşin. Tam e, böyle şey Honda e, e, Space ayarında. Yani o özellikleri taşıyor. Tek amortisör görmek isteyenlere göstereyim. Tek amortisör. Şey şu zaten e, varyatör kapağı falan o Honda'ya benziyor biraz. Honda'nın Activa'sıyla Space'sine hafif benziyor. Ondan sonra cığıma frenlerini böyle anlattık. L E D, L E D aydınlatma, L E D aydınlatma. Her yeri. Demin gelirken de söyledim ya. Hem e, yani öyle çok kısa bir motor değil. Bak uzun bir motor ve e, ayak basma yeri düz ve geniş. Hem yani enine geniş. E, çok rahat mesela kutu falan koyup taşıyabileceğiniz bir motor bu. Ondan sonra bir yandan da bakıyorum. Daha ilk kez elimi sürdüm motora. Şu ön tarafını göstereyim size. Hatta çalıştıralım. Farlarına falan da bakalım. Dedim ya bakın. Anahtarsız çalıştırma. Şimdi böyle bir anahtarsız çalıştırma var. Bir de bunun içerisinde şurada düğmesine bastığınız zaman fiziksel de bir anahtarı var. Bak çıkarayım. Tek elle çıkabilecek mi? Çıktı. Şunu getirelim. Şöyle koyalım. Bu da fiziksel anahtarı. Dilerseniz göbeğine takıp böyle çevirebiliyorsunuz. Yani direkt anahtarsızla da anahtarla da çalıştırabiliyorsunuz. Basalım marşına. Çok sessiz çalışıyor. Hemencik çalışıyor. Sesini de dinleteyim. Bak gazını açar açmaz lastik dönmeye başlıyor. Yani bağırmadan kalkabilen bir motor bu. Düşük devirde kalkabilen ve çok sessiz. Yani egzozun falan sesini zor duyuyorsunuz. Şu ön aydınlatmalarını göstereyim size. L E D olduğunu söylemiştim zaten. Alttakiler kısa. Hemen uzunları şuradan uzunları yakalım. Dörtlüleri de yakalım. Hepsi L E D. Gördüğünüz gibi e, farlarının iyi aydınlatacağını düşünüyorum. Çünkü sönmüyor. Yani hani uzunlar yanarken kısaları söndürmüyor. Şu amortisör, bak amortisör pistonlarını da kapatmışlar lastikle. Toz falan girmesin diye. O da güzel bir özellik. Birçok marka yapmaz bunu. Arka aydınlatmalarını da göstereyim. Ya hakikaten sessiz bir motor ya. Pıtı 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 ne güzel çalışıyor. Arkası şerit L E D. Ee, frene bastığınız zaman da ortası yanıyordur tahmin ediyorum ama şimdi uzanamayacağım için frene gösteremeyeceğim. Gençler. Ee, böyle. Aydınlatmaları bu şekilde. Dönelim. Susturalım derken hadi göstergelerini de göstereyim ya hazır açıkken. Bak şurada uzun uzun far lambası var. Dörtlü sinyaller. Sinyalleri kapatalım.
Hatta uzunları da kapatalım. Üst tarafta devir göstergesi var. Şurada hız göstergesi. Solda benzin göstergesi. Burada saati var. Toplam kilometre ve günlük sayacı var. Şuradaki düğmeye basınca bunu e, mile alıyor. Sonra metrik sistemle imperial sistem arasında döndürüyor. E, şey, gündüz mesela bak güneşli havada da rahat görebiliyorsunuz. Çünkü koyu zemine beyaz harf ve rakamlarla yazmışlar. <coughs> Çok affedersiniz. Yani göstergesi okunabiliyor rahat. Şu kütük kontrollerini göstermiş olayım size ya. Ateşleme kesici, ateşleme düğmesi yani marş düğmesi. Korna. Kornası nasılmış? Bakalım. Tekli bir kornası var. Ama yeterli. <clears throat> Uzun kısa far ve sinyaller. Bak sinyal de şöyle çalışıyorsunuz. Sola ittiniz mi? Sol açıkken sağa çekerseniz dörtler yakıyor. Basınca da kapatıyor. Aynalar güzel bak. Benim sevdiğim kuyruklu aynalar. Büyük, geniş, güzel aynaları var. Başka? Ha, bunda bugüne kadar hiçbir scooter'da, Türkiye'de hiçbir scooter'da görmediğim <coughs> bir şey göstereceğim size. Gençler, koruma demiri de beraber geliyor. Bak alarm sistemi de var. Kendini kilitliyor. on beş yirmi saniye sonra böyle dokunmadığın sürece kendini kilitliyor. Şu koruma demiriyle beraber geliyormuş. Apachi Joy yüz yirmi beş. Yakından da göstereyim. Bu koruma demiri ki çok da dışarıda orada çıkak değil. Yani güzel yapmışlar. Şimdi bak size bir özellik göstereceğim. Ee, Türkiye'de ilk şarj çıkışının bir tanesi Type-C. İki tane şarj çıkışı var. Biri U S B şarj çıkışı, diğeri Type-C şarj çıkışı. Ben daha önce hiçbir motorda Type-C şarj çıkışı görmedim. Bu ilk, ilktir. Işıldar Motor Joy yüz yirmi beşe böyle bir şey koymuş. Özellik. Ondan sonra burada da altında da telefonunuzu falan rahatlıkla koyabileceğiniz iki tane kocaman geniş saklama gözü var. İçerisinde yedek anahtarı var. Ee, koltuğunu aç açıyorsunuz. Şu kapalı pozisyon. Bunu anahtarı gir yavrum. Dön. Bir pozisyon ileri ettiğiniz zaman seat pozisyonu. Şu düğmeye bastığınızda da sele açılıyor. Sele, hazır seleden bahsederken seleyi söyleyelim. Depo selenin altında olduğu için benzin deposu ufak bir sele altı bagajı var. Kask almaz. Hatta benim bir tane çantamda da doldu diyebilirim. Ama güzel tarafı ne? Arka çanta demiriyle beraber geliyor gençler. Zaten dört tane de vida yeri koymuşlar. E, getirin çantanızı bağlayın. Arka çanta takmak çok kolay. E, altı litrede depo kapasitesi olduğunu söylemiştim size. Ama sel altı bagajı ufak. Yani onu söyleyeyim. Çünkü niye? E, yarısını depoymuş. Artık bence bütün üreticilerin şu sel altı depodan bir vazgeçmeleri gerekiyor. Bence. Yani kapağını şuraya koyun. Ayak altına da depoyu alın bence.
Bu işten vazgeçin. Üreticilere sesleniyoruz. Arka yolcu pegleri. Ee, böyle kendinden güzel kilitli. Bastığın zaman kilitli yavrum. Heh, ben fazla basıyormuşum. Hafifçe basmak gerekiyormuş. Açıyorsun. Çok uzatmadan da şurada bırakıyorsun. Şuradan kilitliyor zaten kendini. Görüyorsun. Güzel, gayet. Parça kalitesi güzel gençler. Yani artık tüm markalar seçtikleri, getirdikleri modellerde, sattıkları modellerde artık bu parça kalitesine dikkat etmeye başladılar. Çünkü rekabet acayip boyutlara ulaştı. Yani e, satamazlar. Parça kalitesi kötü motoru getirip bundan sonra satmaları çok zor, ben size söyleyeyim. Hepsi e, böyle bayağı bir iki tık yükseldi yani. Tüm satılan modellerin parça kaliteleri falan gayet yükseldi. İşte böyle. E, sere döşemesi siyah, normal e, Vinilex tahmin ediyorum ama yumuşak. Yani süngeri yumuşak. O hoşuma gitti ve uzun da bir seresi var. İki kişi çok rahat oturur buna. Tabii tek amortisör, e, yani o iki kişi de ağırlık bindiği zaman üzerine bir handikap yaratır mı onu kullanıcıları görecek gençler. Ve e, işte şuradan kilitleyebiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Şu da kalabalık bir yerde motorum nerede düğmesi. Bir kere öttür yani bulabilmek için motorunuzu. Bunun üzerinde de böyle üç tane fonksiyon olan düğme var. Kumandanın üzerinde dediğim gibi fiziksel anahtar da var. İstiyorsanız onunla çalıştırın. Ama güzel tarafı şu. Motora yanaştığınızda şunu kapatayım, anahtarı çıkarayım. Bir saniye. Şu anahtarı da geri yerine sokalım. Gel yavrum. Tek elle iş yapınca böyle oluyor. Düğmesine basalım. Kapatalım. Bu motora böyle bir herhalde bir iki metre yaklaştığınızda bir herhangi bir düğmesine basmanıza gerek yok kumandanın. Zaten gördünüz değil mi mavi ışığı? Direkt otomatik olarak açılıyor. Yani herhangi bir düğmeye basmanıza gerek yok. Zaten bir işlem yapmadığınız anda on on beş saniye sonra kendini kilitliyor motor. Yani e, anahtar çalıştırmanın da öyle güzel bir tarafı var gençler. Apachi Joy yüz yirmi beş size şöyle kısaca bir tanıtmaya çalıştım. Şimdi tekrar üzerine atlayalım, dönelim mağazaya. O arada size son yolda giderken de e, son izlenimlerimi aktarırım. Bekleyin, hemen geliyorum. Geldim. Orta sehpadan, orta sehpayı aldığınız zaman motor çok yükselmiyor. Şey, hop diye iniveriyor. O tarafı güzel. Kontağı şöyle bastırıp açalım. Ekranın da açılışını görün. Sessiz sessiz çalıştı. Şuradan dönelim, ee, çıkalım.
Çok şey var, çok Honda havası var. Yani Honda Activa Space'i e, havası var motorda. Kalkışında, özellikle sesinde. Sessiz, sakin. Şeyi, e, ayak basma yeri de motora göre yüksek. Böyle oturduğun zaman aynı böyle evde koltukta oturuyormuş gibi oturuyorsun. Yani bacakların falan çok aşağıda kalmıyor. Oturuş pozisyonu da iyi. Yani çok böyle öne falan yığmıyor. Tam böyle şehir içinde kıvrak fıttır fıttırı gezebileceğim bir motor olmuş bu. Sele yumuşak ama. Selesi güzel. Zaten e, artık pek elli C C çıkardığını görmüyorum e, yerli markaların. Biliyorsunuz artık yüz yirmi beş C C'ye B ehliyet olayı gelecek yakında. Orada ne var? Şuradan gidelim. Orası, burası da çıkmazmış. Biraz dolanmış olacağız böyle ama yanlış bir yerden geldik herhalde. Yani yakında e, B ehliyetle yüz yirmi beş C C olayı başlarsa e, elli C C'lere artık pek ihtiyaç kalır. Yani kalır, şöyle kalır. Sigorta vergi ödemek istemeyenler şey yapacaktır. Yine elli C C alacaktır. Ama çok fazla olacağını zannetmiyorum. Şimdi bakalım tam olarak nereye çıkmışız. Oo, ben bayağı geriye çıkmışım ya. Benim bayağı bir geri dönmem lazım. Yanlış geldik gençler. Dön. Dön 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 dön. Benim bayağı geriye gitmem lazım. Son süratini maalesef size gösteremiyorum. Yani trafiğe çıkıp bayağı bir basmam gerekiyor. Benim daha önceki Apache videolarımı seyredenler hatırlayacaklardır. Yani, e, ben Işıldar Motor'un e, ürettiği, sattığı modellerin parça kalitelerini aslında diğer markalara kıyasla daha çok beğeniyorum. Yani şey seçmiyorlar. Ya ucuz olsun da işte dur üçüncü sınıf mal kullanalım falan demiyor Işıldar Motor. Yani genelde herhalde maliyetiyle de alakalı olarak yapabileceğinin en iyisini yapıyorlar. Yani sonuçta çünkü bunların parçaları seçiliyordur. Kalitesi de ona göre, maliyeti de ona göredir. Getirip burada montajı yapılıyor. Tabii bu, mesela bu motorun ne kadar parçası yerli, ne kadarı e, Çin'den geliyor onu bilemiyorum ama en azından bir şasisi burada üretiliyor olabilir. Ya da elektrik aksamı, yani kabloları. Bir yandan da sizinle konuşurken bak devamlı gidişine de bakıyorum. Titreşimi az. Bak ha, onu da sorarsınız. Öyle çok titreşimli falan bir motor değil. Zaten hem sessiz hem titreşimsiz. Yani normal titreşim. Öyle çok rahatsız edecek falan hiç titreşim yok. Yo, kullanım çok rahat, güzel ya. Yani Kombine fren olayı da güzel. R K S'nin oraya gelmişim. Neyse ha. Şimdi tuttururuz. Caddedim, caddenin istediğim yerine vardım sayılır. Aynalar güzel. Aynalar rahat. Şu kuyruklar var ya, şu kuyruklar. Yani sizin daha fazla bir alanı görmenizi sağlıyor. Nereden gireyim? Çıkalım şöyle caddeden. Yok, hızlanması falan da gayet güzel. Yani şey, şehir içinde çok rahat gidecek bir motor bu. Gelelim tekrar yerimize. Neyse ben elimle sokarım. Ee, burada durmuş olayım. Motorda susturalım. Gençler, Apachi Joy yüz yirmi beşe şöyle kısaca bir baktık. Şimdi fiyatını altına yazıyorum. Haziran iki bin yirmi üç itibariyle fiyatını, hatta dur ya, yazmıyorum. Soracağım. Ümit'e direkt sorayım bakayım. Siz duymayacaksınız. Bak şöyle bir elektrikli modeli gelmiş Apache'nin. Bu çok tip olarak hoşuma gitti. Şey, e, jel akülü falan. Hatta bir ara bineyim de buna da bakayım dedim. Ümit, Joy'un fiyatını söyleyeceğim de sormadım ben sana.
sıfır dokuz sıfır altı iki bin yirmi üç itibariyle kırk dört bin T L nakit fiyatları var.
kırk dört bin T L. dokuz Haziran bugün. kırk dört bin T L fiyatı var. E, nakit fiyatı o yalnız gençler. Yani Joy yüz yirmi beş kırk dört bin lira şu anda fiyatı. Ki yüz yirmi beş C C'lik bir motor için bugün işte daha geçen gün çektim bir tanesini, elli iki bin liraydı. Yani fiyat olarak hiç de kötü değil. Ee, diğerleriyle kıyasladığında tabii yani. Kötü değil derken artık her şey pahalı. Ülkede pahalı olmayan bir şey mi var? Fiyatını da aşağı yazmadım. Böylece söylemiş oldum size gençler. Joy yüz yirmi beşi kısaca şöyle tanıttım size. Işıldar'ın, Apache'nin Antalya satış mağazasında. Bak bu X R S'ler falan da var burada dolu. Nova, bunu da çekmiştim. True, onu da çekmiştim. Bu modellerin hepsi burada mevcut. Gençler bugün de böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.